Herkese merhaba. Şimdi bir takipçimiz Singer iki yüz doksan sekizin adım ayar çubuğunu sökmüş. Tekrar yerine takamamış. Şimdi onu göreceğiz. Nasıl sökülür, nasıl takılır? E, taktığında da ayar tutturamamış, kumaşı çekmiyor diyor. Şimdi kumaşı da neden çekmez ona da bir bakarız. Tamam mı? Adım ayar çubuğu da nasıl takılır, bu nasıl çalışır, nasıl bir mekanizmadır onu görürüz. Onun içinden de çıkmış oluruz. Şimdi bu çubuğun sökülüş takılış şekli şu şekilde. Şuradaki bunun içinde bir vida var, tamam mı? Burada şu çubuğun içinde şöyle yaklaştırayım biraz ben size. Burayı netleyelim. Makinenin geri kalanıyla şimdilik işimiz yok. Bu yuvarlak e, çubuğun şunun içinde bir vida var. Bu normalde şöyle sağa sola sıkılıp gevşetilen bir şey. Şöyle sıktığınız zaman belli bir noktada kalmasını sağlıyor bunun. Gevşettiğiniz zaman da daha fazla aşağı yukarı hareket etmesini sağlıyor. Biliyorsunuz bu çubuk adım ayar çubuğu makinenin dikiş uzunluğunu ayarlıyor. Bunu aşağı indirdiğiniz zaman en geniş dikişi, yukarı doğru çıktığınızca, e, çıktıkça dikişi daraltıyor, küçültüyor ve en yukarı gittiğinde de geri geri dikmeye başlıyor. Tamam mı? Adım ayar çubuğu bu işe yarıyor. Bu çubuğun içerideki mekanizması bu. Şu. Tamam mı? İçerideki mekanizması bu. Bu kara makinenin adım ayar çubuğu. Teknik olarak ikisi de aynı aslında. Bu buradan yan tarafından şuradan bu makinenin şasesine bağlı şu vidayla. Bu vidayı da bu vida sabitliyor. Ama iki yüz doksan sekizlerde şu sabitleme vidasından yok. Sadece bu sabitleniyor. Bu pulla beraber sabitleniyor. Bazı makinalarda böyle aşağı indirirler. Ondan sonra makine tekrar dikildikçe yukarı doğru kendisi çıkmaya başlar. O makinaların şu vidalarının altındaki şu e, yassı pul, kontra pulu deniyor buna. Bu kontra pulu e, kırılmış oluyor. O yüzden tutmuyor. Bu puldan bulabilirsiniz. Bu puldan buluyorsunuz. Bulamazsanız ben buna bir yöntem geliştirdim. Şuraya bir işte tel, iplik veya bir şey sarıyorsunuz. Bunu sıkıştırıyorsunuz oraya. Bu vida orada sabit durduğu için, hareket etmediği için de o orada kalıcı oluyor. Bu şekilde de yukarı aşağı hareket etmemiş oluyor yani dikiş dikerken sizden bağımsız olarak. O çözümü de öyle üretiyorum ben. Ee, şimdi bunu sökmenin yolu şu vidayı, bakın bu şeyde kara makinelerde bunu böyle çevirdiğiniz zaman şu kontra vidası şuradaki de bunu sıkı, sıkılayan, sabitleyen vida. Bunu gevşetiyorsunuz önce şu vidayı bir penseyle, karga burnuyla vesaire. Sonra bunu çeviriyorsunuz. Bu çıkıyor. Bu burada sabit olduğunu düşünün. Bunu çevirerek çıkarıyorsunuz. iki yüz doksan sekizde de durum şu. iki yüz doksan sekizin bu çubuğunun içinde şurada bir tane vida var. Bunun için ince uçlu bir tornavida ihtiyacınız var. Bakın bu ince uçlu, bu daha ince uçlu. Yani bu kontrol kalemi falan olmaz buna. Buna ince uçlu tornavidayı takıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Çevirdiğinizde vidayla beraber dönüyor, tamam mı? Çevirdik.
Döndü. Çıkardık. Bu çubuk böyle çıkıyor. Bu çubuğun ucunda bir yay var. Bu yay bunun sürekli ileride durmasını sağlıyor. Yani bunu itiyor dış, ileri doğru. Bunun dışarıda durmasını sağlıyor. Bunları çıkardık. Elimizde bir çubukla bir vida kaldı. Bunu çevirdiğimiz zaman, şöyle açtığımız zaman bakın içindeki vida bu. Tamam mı? Bu uzunca bir vida olarak düşünün bunu. Tamam mı? Diyelim ki bu kırıldı, bir şey oldu, herhangi bir şey geldi başına. Hiç sıkıntı yapmıyorsunuz. Şu iki vidayı açıyorsunuz ki açalım. Orayı da açalım. İçini de gösterelim. Açtık. Burayı da açalım. Bunu da çıkardık. Şimdi bunun içini görelim. <coughs> Pardon. Buraya bir ışık tutalım. Gördüğünüz gibi vidanın oturduğu delik burası. Görüyor musunuz vida deliğini? Heh. O deliğe oturuyor vida. Yani bu kapağı taktıktan sonra takabilirsiniz bunu. Şöyle göstereyim. Bir yandan kamerayı bir yandan ışığı tutuyorum. Şu kapağı taktıktan sonra şeyi takabilirsiniz, vidayı takabilirsiniz. Tamam mı? Bu çünkü bu dışarıdayken bunu takarsanız bu sefer bunlar geçmez. Bu geçmez. Şu bunun başı geçmez. Şuraya yerleştiriyorsunuz. Bakın. İçini tam görün. Pardon. Gördünüz mü? Vida deliği bu. Buradaki şunun aynısı bu zaten. Biraz önce gösterdiğimin aynısı. Şöyle sabitleyelim tekrar. Şöyle. Biraz önce gösterdiğim kara makinenin adım ayar kütüğü bunun adı da. Adım ayar kütüğünün aynısı zaten. Tamam mı? Bu içerideki bu. Yani bunun şöyle bakan halini düşün. Şöyle bakıyor. Şuraya takıyoruz. Bu vida deliği de şuradaki vida deliği şu. Tamam mı? Şimdi tekrar geri takalım. Bunu. Heh. Şöyle. Önce şu ışığı kapatayım. Hı. Nasıl yapıyoruz? Önce bunu takıyoruz. Şu iki yüz doksan sekiz yazısı aşağıya bakacak. Bunu da kirlettim iyice. Heh. iki yüz doksan sekiz yazısı aşağıya bakacak. Şu iki küçük vidayı buralara sabitliyoruz.
Şimdi siz bunu söktünüz, tekrar taktınız, sıktınız ama yine de makinenin dikişi uzun olmuyor, kısa oluyor. Şu sebeple olabilir bu. Bakın, e, nadir de olsa böyle de bir sebep var. E, şu vida, tamam mı? Bu vida yamulmuş olabilir. Aşağı doğru yamulduysa bu vida, siz bunu aşağıda indirseniz bu hala yukarıda durur içerideki mekanizmada. Bu vidanın düz olması lazım. Tamam mı? Böyle dümdüz olacak bu vida. Şöyle dümdüz olacak. Eğer yamulduysa bir penseyle düzeltebilirsiniz. Yani hatta iki pense lazım buna. İki taraftan tutup şöyle düzeltebilirsiniz. Ee, eğer vida yamuk değilse ona da birazdan geleceğiz. Önce bunu bir toplayalım. Bunu da takarken bunu sonuna kadar şöyle açıyoruz. Şöyle en uca getiriyoruz. Şöyle şuradan şöyle uzun halinde olacak vida yani. Bunu yerleştiriyoruz. Bunun şöyle önü arkası yok. Fark etmiyor. Yayı yerleştiriyoruz. Ondan sonra deliğe doğru bunu takıyoruz. Bunu deliğe oturttuktan sonra vida deliğine arkasından tekrar tornavidamızı takıyoruz. Vidasını sıkıyoruz. Yani bunu dibin içindeki vidadan sıkmazsanız eğer şuradan sık, açıp kapatmaya kalkarsanız bunu sadece bu döner. Şu an içindeki vida dönmüyor. Bu üstündeki dönüyor şu an. Bu bunu ileri doğru bastırıp dikişi sabitlemek için, yani adım ayar çubuğunu sabitlemek için. Bunu sonuna kadar sıktıktan sonra bununla artık istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Tamam. Bu da tamam. Şimdi diyelim ki bunu düzelttiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama hala kumaşı çekmiyor ya da işte ne bileyim istediğiniz uzunlukta dikmiyor. Öncelikle şuna bakıyoruz. Şu. Bu nakış otomatiği dediğimiz parça bu. Şöyle ki şunu bir çıkaralım. Ben bu düğmeyle sağa sola oynadıkça bu kumaş dişlisi hareket eder, tamam mı? Şöyle yaklaştırayım oraya da.
Bakın kumaş dişlisini görüyor musunuz? Şimdi ben bu düğmeyi oynatacağım. Bakın oynattım, aşağı düştü kumaş dişlisi. Ben bunu ne kadar çevirirsem çevireyim o kumaş dişlisi yukarı çıkmaz. Tamam mı? Bunu diğer tarafa çevirdiğim zaman bakın yukarı çıktı kumaş dişlisini, görüyor musunuz şurada? Bunun altındaki şu parçaya iyi bakın. İndi, çıktı. Belki bu düğmenin ayarı bozulmuş olabilir. Önce bunu kontrol ediyorsunuz. İkinci olarak bu iki tane vidayı açıyorsunuz. Bunun altında şu kumaş dişlisinin üstünde pislik var mı yok mu onu kontrol ediyorsunuz, temizliyorsunuz. Çünkü pislik varsa kumaş dişlisi yeterince yukarı çıkamadığı için, aralardan geçemediği için şöyle kumaşı arkaya doğru çekemez. Kumaş dişlisini böyle hafiften bakın şöyle çektiğim zaman tornavidaya çarpıyor bakın. Kumaş dişlisine çarpıyor yukarıdayken hafiften şu plakanın üstüne çıkmış olması lazım. Üçüncü sebep de bunu makineyi kaldırdığımız zaman şöyle şöyle yapacağız. Evet. Buraya da bir ışık lazım. Mı? Yok. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz aslında. Evet. Bakın ben bu düğmeyi çevirince şuradaki mekanizma şu, bu kumaş dişlisinin kumaş dişlisini yukarı indirip kaldırma aparatıdır. İçine malzeme giriyor, sabitliyor. Ben bu öbür tarafa çevirdiğim zaman malzeme içinden çıkıyor ve bu kumaş dişlisini yukarı kaldıran mili devre dışı bırakıyor. O yüzden de kumaş dişlisi yukarı kalkmıyor. Bu düğme buna yarıyor. Bunun hemen yanında da şurada bir vida var bakın. Şu vida. Bu vida kumaş dişlisinin yukarı aşağı e, ayarlama vidasıdır, tamam mı? Bu vidayı gevşetip hafiften şöyle buna bastırdığınız zaman kumaş dişlisini yukarı doğru biraz daha çıkarabilirsiniz. Kumaş dişlisi çok aşağıdaysa o vidayı da hatta şöyle ışıkla göstereyim. Takalım şöyle. Bir indirelim bir şunu. Evet, ışığımızı taktık. Şimdi vidayı görüyor olmanız lazım. Evet. Şu vida. Gördünüz mü? Bu vidayı gevşettiğiniz zaman şöyle bu mil kumaş dişlisini şuradan gelen hareketle yukarı aşağı indirip kaldıran mildir. Tamam mı? Bakın hareket ediyor ben bu volanı çevirdikçe. Tamam mı? Bakın bu yukarı doğru hareket ediyor. Bu vida, bunu gevşetiyorsunuz. Biraz şöyle ileri doğru itiyorsunuz. Kumaş dişlisi biraz daha kalkıyor. Yani kumaş dişlisinin yükseklik ayarıdır bu, tamam mı? Şu vida. Buradan ayarlayabilirsiniz. Başka altındaki pislik varsa altındaki pisliği temizliyorsunuz. Başka şu plaka var ya, nadiren de olsa bu plakada e, şu iğnenin, şunu sökeyim de göstereyim.
Şurada şu iğnenin içeri girdiği yerde şurada çapak olabiliyor. Bazen iğne çarpıyor buraya, çapak oluyor. Kumaş buradan çapağa takıldığı için demir çapağına gidemiyor. Burayı elinizle böyle bir kontrol edersiniz. Herhangi bir şey takılıyorsa plakayı söktükten sonra elinizle kontrol edin. Bir şey takılıyorsa işte bir e, törpüyle, tırnak törpüsü bile olabilir. Bir törpüyle, bir zımparayla burayı törpüler temizlersiniz. O çapağı oradan alırsınız. Sonra yine kumaşınız gitmeye başlar. Bir başka sebep de şu baskı ayağını, baskı ayağını takalım. Öyle bakalım. Bana bir kameraman şart da işte. Şu baskı ayağının, tamam mı, yükseklik ayarı. Mesela çok yüksekteyse eğer siz baskı ayağını indirseniz dahi kumaşa yeterince baskı uygulayamadığı için baskı ayağı yeterince gitmeyecektir, tamam mı? Ya da baskı ayağının yayı çok sert değildir. O yayı da şuradan ayarlıyorsunuz, tamam mı? Şu vidadan. Bu vidayı şöyle sola doğru gevşettikçe baskı ayağının yayı gevşer. Mesela çok yumuşak bir kumaş dikiyorsunuz, böyle ipek gibi, ne bileyim böyle e, kumaş dişlisinin zarar vermesini istemediğiniz bir kumaş dikiyorsunuz. Şuradan gevşetebilirsiniz bunu. Tamam mı? Baskı ayağı çok basmaz o zaman, kumaşa zarar vermez. Ya da e, kumaş dişlisinin hani baskı ayağının çok basmasını istiyorsanız bunu buradan sıkabilirsiniz şöyle sağa doğru, vida sıkar gibi. Ki zaten vida kendisi de. Buradan sıktığınız zaman biraz daha baskı olur. Tamam mı? Bunun da ayarı bu. Şimdi kumaşın ileri gitmemesinin başkaca aklıma gelen bir sebebi yok. Şunu da söküp takmayı da gösterdim. Başka da hani bununla ilgili anlatılacak aklıma gelen bir şey yok. Sizin aklınıza takılan e, ya da sizin aklınıza gelen bir sebep varsa, he, bir de şu olabilir. Kumaş dişlisinin, kumaş dişlisinin dişleri kırılmış olabilir. Ya da kumaş dişlisini içeride e, dişliyi sabitleyen iki tane vida var. İçi, içinde bu plakanın altında. O vidalar gevşemiş ve kumaş dişlisi boş hareket ediyor olabilir. Bunu da anlamak için kumaş dişlisini tutarsınız. Şöyle sağa sola sallarsınız bu plakayı çıkardıktan sonra. Eğer kumaş dişlisi sağa sola sallanmıyorsa, sabitse o vidaları, onda da sıkıntı yok demektir. Ama sallanıyorsa küçük bir tornavidayla, biraz önce şunu açtığımız tornavida gibi bir tornavidayla o vidaları sıkarsınız. O da çözülür. Başka da zaten aklıma gelen anlatılacak bir şey yok. Umarım sorununuza çözüm olur. Hepinize güzel dikişler dilerim.